Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl profil resmi yapabileceğinizi göstereceğim. Bence hiç uzatmadan video geçmek istiyorum. O zaman videomuza geçelim. Şimdi ise arkadaşlar chat'e katalog avatar creator yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar ilk gelene tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi katalog avatara girdiğimizde oku takip edeceksiniz arkadaşlar. Ayarlara basıyorsunuz buradan. Sonra buradan ise yeşil ekran var. Yeşil ekrana basıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Sonra ise arkadaşlar şurada bir yıldız işareti olacak. Yani okla size göstereceğim. Sonra burada pose editor basıyorsunuz ve buradan istediğiniz pozları falan yapabilirsiniz. Mesela bir dakika. Şöyle mesela. Şimdi mesela bir dakika. <clears throat> İstediğiniz şekli şemali yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu anda burada şöyle yapıyorum. Evet yani. Evet arkadaşlar, sonra yaptıktan sonra burada yeşil bir buton var. Başvuru butonu, evet. Böyle olmuş oluyor. Sonra arkadaşlar burada göz şeyi var. Burada böyle komple yeşil ekran oluyor, görüyorsunuz. Sonra bu an arkadaşlar şey alacaksınız. Ekran görüntüsü. Arkadaşlar buradan ise resmimizi kırpabiliriz yani. İstediğimiz şekilde kırpabiliriz resmimizi. Arkadaşlar Pinterest'e veya Google'a GFK background, İngilizce bu kadar değil yani. Neyse, bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan birbirinden böyle değişik ve güzel böyle fotoğraflar oluyor. Yani arka plan için. Arkadaşlar ben bunu seçtim şimdi. Şimdi bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar sonra CapCut'a giriyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında arka plana basıp arkadaşlar buradan resmimize tıklayacaksınız arkadaş. Yani resme tıklayacaksınız. Ve burada böyle, burada da aslında arka planı olur. Değişik değişik ve güzel. Buradan da yapabilirsiniz ya da dediğim gibi Pinterest veya Google'dan da yapabilirsiniz arkadaşlar arka plan için. Buradan fotolara basıyorsunuz arkadaşlar. Ben resmimi yükledim arkadaşlar. Sonra ise buradan düzenleye basıyorsunuz ve buradan arkadaşlar ise arka planı kaldır var. Buraya basıp arkadaşlar şöyle. Evet, tam böyle olması lazım. Hatta şuraları bir yapalım böyle yani şeyliğini, açıklığını. Tam oran, yani oran bence 55 diye düşünüyorum. Ya da siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey sonuçta.
Şimdi böyle bunları yapacaksınız. Burada gölge var arkadaşlar. Gölgeyi yani istediğiniz şekilde aslında yapabilirsiniz. Ben 17 yapacağım bunu. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Yani ben daha çok bunlara uygun buluyorum. 55 ve 17. Neyse ben düzeltip geliyorum. Arkadaşlar sonra bunu böyle ayarlayacaksınız istediğiniz boyuta göre. Sonra arkadaşlar ise bunları düzenleyeceksiniz. Yani mesela gölgelerini falan şey yapacaksınız örneğin. Ayarlara gelip mesela bulanıklığı, parlaklığını mesela keskinliğini falan arkadaşlar gölgelerini mesela yapacaksınız ona göre. Mesela gerçekçi olmasını istiyorsunuz. Yani ya var da yapacaksınız işte arkadaşlar. Yani bunda öyle bir sıkıntı neden yok yani. Ben keskinlikleri falan böyle yapıyorum arkadaşlar yani. Böyle arkadaşlar istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Soldurabilirsiniz. Siyahlıklar yapabilirsiniz yani. Böyle böyle yapabilirsiniz işte. Yani böyle. Şimdi neyse. Sonra arkadaşlar yaptığınız resmin dışarı aktara basacaksınız. Yani efekt de kullanabilirsiniz aslında. Bu tamamen size kalmış bir çözüm yani. Biraz şöyle düzeltelim. Evet mesela bu gibi. Evet sonra bunu arkadaşlar kırpacaksınız. Yani fotoğrafını alıp şey yapacaksınız mesela. Yani göstereyim. Ekran görüntüsünü alıp arkadaşlar kırpacaksınız. Yani göstereyim hemen. Mesela böyle böyle kırpacaksınız arkadaşlar. Bunun zoru yok aslında. Ve detaylı anlattım fark ediyorsanız da. Bir dakika, ay kaydettim yanlışlıkla ya, neyse. Elim ayağım birbirine girdi resmen. Ay renk yağı oldu. Neyse şöyle. Yani güzel bir şekilde yapalım. Bazı yöntemler de var aslında. Onları da göstermemi istiyorsanız arkadaşlar videolarını çekebilirim. Tabi istiyorsanız yani. Sonra bunu böyle kaydede basıyorsunuz. Göstereyim bu şekilde. Bence gayet güzel oldu. Hatta duruşunu da. Arkadaşlar böyle oldu. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar ana ekran olarak yani YouTube vlog kanalları gibi uzun videolar için ana ekran olarak videosunu istiyor musunuz? Yani nasıl yapılır videosunu istiyorsanız.